Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aslında başka bir video bekliyordunuz benden ama eve geldik. Eve geldiğimizi size göstermek amacıyla şöyle bir kuşlarımızı göstereyim size. Ne zaman geldim arkadaşlar? Bir saat, 1,5 saat kadar oldu. Şöyle yeri de göstereyim. Ben yokken şöyle biraz değişiklik yapmışlar. Kuşları yani şurada biliyorsunuz bir dolap vardı. O dolabı kaldırmışlar. Böyle bir yere koymuşlar gençler. Kuşlarımızda son durum nasıl? Şöyle bir gözlemledim. Acaba yumurta var mı diye bir baktım. Yumurtamız yok ama yumurta hazırlığı yapmaya başlamışlar arkadaşlar. Bunu nereden anlıyoruz? Şöyle size göstereyim. Bir dişi kuş eğer ki yumurta yapacaksa bunun belirtilerinden birisi de şudur. Şöyle size gösterebilirsek şunu bir çıkartalım. Belirtilerinden birisi de yuvada dişi kuşun tüylerinin bulunmasıdır. Size bu tüyleri gösterelim. Görüyorsunuz şu köşelerde, şurada mesela, şurada değişik yerlerinde telefona da çıkmayan beyaz küçük tüyleri de var. Bunlar gençler kuşların yuva hazırlığı yaptığını gösteriyor. Şöyle tam kapıyı denk getirelim. Gençler kafes düzeni videosu yapmıştım. Şöyle korkutmadan yavaş hareket edelim. Şimdi bu kuşlar biraz daha yabani olduğu için hemen korkuyorlar, ürküyorlar. Onları ürkütmeden kafes düzeni videosu ben size çekmiştim biliyorsunuz. Şöyle size şekil A'da da göstereyim. Yerde bir yem kabımız var. Dediğim gibi gençler şu tüneğimiz odundan ve boydan boya bir tane şeklinde ve kapıya doğru gidiyor. Bunun da sebebi hani dedim ki kuşlarınız ayrı olsa bile en azından bu sayede ne olur? Kuşunuz yuvanın kapısının önünde olur. Peki gençler limonumuz ne alemde? Limon da burada. Ona da şöyle bir şey yapmıştı. Hani kafese koymuştuk. Bayağı renkleri bayağı parlak duruyor. Bayağı kızgın bir durumda. Gençler limona bir su alacağız. Yani suluk alacağız. Sulu yok maalesef onun. Ben geçen aslında yem aldığımda unutmuştum ona bir suluk almayı. Dişimiz bu şekilde. Arkadaşlar aslında benim olmayışım evde bir haftadır aslında kuşlara yaradı diyebilirim. Çünkü kuşlarla aynı odada kaldığım için hani kuşlar benden rahatsız oluyordu. Hani eve girip alışma kısımları biraz daha iyi oldu, kolay oldu diyebilirim. Yalnız dişinin renkleri efsane ya. Bayağı bir seviyorum. Ben olmasam herhalde bir haftaya yumurtlardı. Şimdi bunlara kızıştırıcı mama yapacağız. Yani yemlerini kaldıracağız gençler. Şu tabaklara koyduğumuz yemleri kaldıracağız. Yarına kadar biraz acıksınlar. Acıktıklarında sabah onlara güzel bir mama yapacağız. Bu mama videosunu çekebiliriz herhalde unutmazsam. Şimdilik gençler böyle olsun. Dediğim gibi böyle bir yere konmuş. 3 tane kuşumuz var şu anda. Limonumuz, mikrop ve gıcığımız. Adları arkadaşlar mikrop ve gıcık. Mikrop olan dişi, erkek olan da gıcık olacak. Değişik bir isim koyduk. Yani klasik şeylerin dışına çıkalım diye. Bayağı tatlılar aslında.
Dişinin rengine bayılıyorum gençler ya. Bayağı güzel. Hani bugüne kadar herhalde beslediğim en güzel renkteki kuşlarımdan bir tanesi diyebilirim. Şimdi kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Dediğim videoyu gençler ne zaman çekebilirim aslında en yakın? Herhalde en yakın yarın çekebilirim o videoyu. Yani anlaşan kuşlar neden çiftleşmez diye bir video çekeceğim. Sözünü verdim gençler, biliyorsunuz. Sözümüzü tutacağız. Ondan sonra başka diyeceğimiz bir şey var mıydı? Şimdilik kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Like atmadıysanız like atın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.